8 Ağustos Salı gününe hoş geldiniz. Gelin bakalım bugün nasıl bir gün olacak? Evet, bugün haftanın en şanslı ve en gerçekten güzel enerjilerin, akıcı enerjilerin olduğu gün diyebilirim. Bugünü kullanmak isteyenler için gerçekten pozitif ve olumlu bir gün. Bugün Ay Boğa burcunda ilerlemeye devam ediyor. Yine küçülen ay fazındayız. İşte diyet yapmak isteyenler için, işte yine bitki çaylarına ve toksin ve detoks uygulamak isteyenler için gerçekten uygun bir gün. Burada yine vücudumuzun güç ve enerji kullanımında yine çok fazla yüklenmememiz gerektiğini ifade etmekte. Çünkü yine küçülen ay fazında olduğumuz için gücümüz ve enerjimizi yeteri kadar gösteremeyeceğiz. İç organlarımızla ilgili, bedenimizle ilgili arındırmak istediğimiz her türlü bitki çaylarını kullanabiliriz. Özellikle bugün ısırgan otu çayını önermişler ve çok güzel bedenimizdeki toksinleri atacağını ifade etmişler. Tabii ki bunlar tansiyon ve bir takım sıkıntıları olan insanlar için uygun değildir bitki çayları. Lütfen doktor kontrolümüzü almayı unutmayalım. Geldik sabah saatlerine. Ay Boğa burcunda hareket ediyor olacak. Burada yine sabır ve sebatle konuları ele alıp gerçekçi ve ayağa yere basan, duygulardan ziyade fikirlerimiz ve mantığımızla kararlarımızı alabileceğimiz bir günü ifade etmekte. Yani sabah saatlerini ifade etmekte. Merkür burada Ay'la beraber çok güzel bir üçgeni var. Yine ifade etmek istediğimiz konular, ikili ilişkilerimizde konuşmak istediğimiz toplantılarımız, seminerlerimiz olsun, patronlarımızla ifade etmek istediğimiz konular olsun veya ikili ilişkilerde aile ilişkilerimiz olsun, konuşmak istediğimiz konular olsun, sabah saatlerini gerçekten kolaylıkla kullanabileceğiz. Zekamızın çok aktif ve keskin bir şekilde çalışacağını söylemekte. Aynı zamanda burada Jüpiter'in Ay'la yapmış olduğu yine güzel bir açı var. Yine olaylara ılımlı, olumlu taraftan yaklaşabileceğimizi anlatmakta. Jüpiter'in yine buradaki kavuşumu öğle saatlerine doğru da ilerliyor. Yani olaylara iyimser, olumlu ve pozitif tarafından bakmak isteyen tarafımızın ağır basacağını anlatmakta. İkili ilişkilerimizde yine gerek iş yerimizde olsun, gerek her türlü ilişkilerimizde olsun, burada yine olumlu, ılımlı ve uyumlu bir açı çalışmakta. Yine bir bakıma insanların yararına olabilecek, toplum yararına olabilecek konuları da gün yüzüne çıkartabilir öğle saatlere. Burada yaptığımız işlerde, eylemlerde duruşumuzun gerçekten büyük resim içerisinde nerede olduğunu görmek isteyen bir tarafımızın da çalışacağını anlatmakta. Öğle saatlerinde özellikle duygusal açıdan zayıf olan veya duygusal açıdan desteğe ihtiyacı olan insanları da fark edeceğiz. Bir anlamda Ay ve Jüpiter'in buradaki kavuşumu engelli, etrafımızda olabilecek, yine yardıma muhtaç olan kişilere karşı da yine merhametli ve iyi bir tarafımızın çalışıp ve yardımlaşma konularımızın da gün yüzüne çıkabileceğini unutmayalım. Lütfen bu yardımlaşmamızı, birbirimizin erişimini kolaylaştırmayı da unutmayalım. Hayat hep beraber gerçekten engellere karşı durabildiğimizde güzel olacaktır.
Yine öğleden sonra akşam saatlerine doğru ilerlediğimde Ay ve Mars'ın çok güzel bir üçgenini görmekteyiz. Bu da yine yapmış olacağımız işlerle ilgili güzel bir motivasyon sağlamakta. Yani gerek iş konularımız olsun, gerekse ikili ilişkilerimiz olsun, bugün öğle saatleri ve öğleden sonraki saatler için gerçekten biçilmiş kaftan diyebilirim. Nabza göre şerbet vermek, insanlarla gerçekten güzel politik ilişkiler kurmak, iyi başarılı uygulamaları ön plana koymak bu saatler, akşam saatleri çok uygun olduğunu söylüyor. Özellikle konuşmak için yine güzel enerjilerin aktive olacağını, öğle sonrası ve akşam saatlerini bu açıdan çok rahatlıkla kullanabileceğimizi söylemekte. Fikirlerimizi kabul ettirmek olsun, mantıklı kararlar almak olsun, özgüvenimizi kullanmak olsun, gerçekten çok güzel planladığımız işlerin tıkır tıkır yolunda gideceğini izleyeceğimiz bir günü de anlatmakta. Ancak burada önemli olan püf nokta diyor, acele etmeden karar vermek ve dürtüsel hareket etmeden karar vermek. Ve tabii ki yine negatif sonuçlar doğuracak konularla ilgili fazla cesaret göstermemek diyor. Çünkü aslında olayların akışında gördüğümüz bazı durumlar negatif ilerliyorsa burada cesaretli davranmak tabii ki hiç kimseye bir şey kazandırmayacaktır. Lütfen buralarda dikkatli olmamız gerektiğini uyarıyor gökyüzü. Şimdi gün geneline şöyle bir baktığımızda gerçekten güzel bir gün olduğunu söylüyor. Öğle ve akşam saatlerini çok iyi ve pozitif anlamda kullanabiliriz. Geldik günün ilham sözüne. Eğer ertelediğin şey mutluluğunsa kaybettiğin şey koca bir hayat olur demiş sevgili Dostoyevski. Bugün de bugünün sözü olsun. Herkese güzel bir gün diliyorum. Kucak dolusu sevgilerimle.